gününü benim vasiyetim ben bak hayatta en çok hissettiğim şey kanka Harbi çok istiyorum. Bir kız çocuğu istiyorum tamam mı? Böyle küçük bir kız çocuğum olsun. Hatta diyordum evlenmezsen falan. Aynen. <laughs> evlenmezsen falan hani eğer kabul ederlerse istiyorum diye falan diye. Neyse. Bana gerçekten eğer ölürsem biriniz veya anlaşın bir şekilde bir tane lösemi çocuk. Tamam mı? Kız çocuğu olsun ama. herkese. Kız çocuğu olsun kanka şey yapın. Bütün masraflarını karşılayın tamam mı? Hayatı boyunca okulunu falan bütün her şeyini karşılayın bak. Benim vasiyetim bu. Bir de...